Velhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kâle Allahu Tebareke ve Teala fi muhkemil kitabil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ yestevil a'mâ vel basir vel basiru ve lez-zulumatu ve len-nur ve lez-zilalu ve lel-hurur ve mâ yestevil ahyâ'u ve lel-emvât. Sadakallahul azim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fahme lena illa ma fahhamtena inneke entel cevvadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Raditu billahi rabba ve bil islami dina ve bi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem nebiyyen ve rasuleh. Allah Azze ve Celle hamd Resulüne, aline, ehli beytine, ashabına, bugüne kadar yaşamış, bugün yaşamakta olan ve bundan sonra yaşayacak olan, gayesi Allah Celle Celaluhu'nun rızası, derdi Allah Celle Celaluhu'nun davası olan bütün Müslümanların üzerine salat ve selam olsun inşallah. Evet, Allah Celle Celaluhu nasip ederse bugünkü dersimizde bir sonraki mertebemiz olan basiret mertebesini konuşmaya ve anlamaya çalışacağız. Hatırlanacağı üzere geçen dersimizde kulun kulluk bilincine atacağı ilk adımı anlatan ve ilk merhaleyi ortaya koyan yakaza mertebesi ve gafletten uyanmak, uyanıklık halini konuşmaya çalışmıştık. Yani bir kulun kulluk bilincine atacağı ilk adım yakaza hali, içinde bulunduğu gafletin farkına varmasıyla ve bu gafletin tehlikelerini, kendisini götürdüğü ahvali kavrayıp da korkuyla kalbinin o durumdan sarsılmasıyla başlayan bir uyanışın adımıydı. Ve bundan sonraki gelecek olan mertebemiz, bu dersimizin konusu ise basiret mertebesi. Ve müellifimiz şöyle devam ediyor konuya. Diyor ki, salikin diyor, salik burada kulluğa adım atıp da o kulluğun gereklerini Allah'ın istediği şekilde yerine getirmeye çalışan kişiye verilen bir isimdir. Ve bu serüvene, bu sürece ise seyru suluk diye mutasavvıf ulemamız isimlendirmişlerdir. Evet, salikin yani kişinin Gafletten uyanışı gerçekleştikten sonra düşünce uyanışını gerçekleştirmesi gerekir. Evet, işte düşünce uyanışının gerçekleşmesinin adına ise basiret mertebesi diyor alimlerimiz. Peki nedir bu düşünce uyanışının gerçekleşmesi? Dedik ya, ilk önce gaflet uyanışı, gafletten uyanma hali. Hani dersin son kısmında paylaşmış olduğumuz bir hadis-i şerif vardır. İnsanlar uykudadırlar, öldükleri zaman uyanırlar demişti Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Gerçekten yeryüzünde bulunan birçok insanların manevi yönden durumu budur. İşte bu uykudan ayıkmaya başlaması ve kalbinin o korkuyla, o ürpertiyle sarsılması, gafletten uyanış, yakazayı temsil ettikten sonra tabii ki şimdi kişi kişi gerçeğin ne olduğunu kavramaya başlaması lazım. Hakikate şahit olmaya başlaması lazım. Tanık olmaya başlaması lazım ki işte bu noktaya da düşünce uyanışı, basiret demiş oluyoruz. Evet. Şöyle demiş müellifimiz. Bu da kalbin önce özet olarak kendisine ulaşmaya hazırladığı maksadına yönelmesidir. Öncelikle özet olarak kendisine ulaşmaya hazırladığı maksadına yönelmesi basiretin kendisidir. Maksadının ayrıntıları ve ona götürecek yolu, yordamı bilmek bundan sonra gelir. İlk önce tabii ki burada şunu ifade etmeye çalışıyor müellifimiz. Diyor ki ilk önce maksadını çok iyi anlaması, anlaması bu noktadaki düşünce uyanışının gerçekleşmesi ve kalben ona yönelmesi. Evet, maksadımız nedir? Maksadımız Allah Celle Celaluhu bilmek, tanımak, ona hakkıyla kul olmak ve onun razı olacağı kullardan olmaktır. İlk önce bu gerçekliğe kalbiyle yönelmesi, sonrasında ise bunun nasıl ve nelerle gerçekleştireceğinin ayrıntılarını bilmesi gerekmektedir. Ve basiret diyor ki, basiret şudur diyor. Gerçekten basiret düşüncenin, düşüncenin ve fikrin ve kalbin hak ile, hak bilgi ile aydınlanması ve kişinin gerçeğin farkına varmaya başlamasının adıdır basiret.
Ve şöyle demiş müellifimiz: basiret Allah'ın dostları ve düşmanları için hazırladığı cennet ve cehennemi. Allah'ın dostları ve düşmanları için hazırladığı cennet ve cehennemi, vaat ve vaidini görmeyi sağlayan kalpteki bir nurdur. Kalpteki bir nurdur. Demek ki basiret kalpte ve zihinde oluşan bir nur ki bununla Allah'ın dostları ve düşmanları için hazırladığı cennet ve cehennem ve Allahu Teala'nın vaat ettiği mükafatlar ve vaidleri, tehditlerini kulun görmesini, idrak etmesini, kavramasını sağlayan kalpteki bir nurmuş. Basiret sahibi bir kimse diyor, insanların Allah'ın çağrısı üzerine korkarak kabirlerinden çıktıklarını, göklerden meleklerin inip onları çepeçevre sarmalarını, hüküm için Allah'ın huzurunda hazırladığını, Allah'ın nuruyla yeryüzünü aydınlattığını, kitabın ortaya konulup nebilerin ve şahitlerin getirildiğini, mizanın kurulup sayfelerin uçuştuğunu, hasımların toplandığını, borçlunun alacaklının boğazına yapıştığını, havz ve şeffaf kadehlerin parıltılarını, susuzluğun artıp gelen gidenin azaldığını, geçmek için köprünün kurulup insanların ona doğru sevk edildiğini, köprünün aydınlatıldığını, altında katmer katmer ateşlerin tutuşturulduğunu, ate- ateşe düşenler kurtulanlardan kat kat fazla olduğunu, bütün bu gerçekleri görmek ve bilmektir diyor. Basiret sahibi de bütün bunları görür ve düşünür. İşte diyor, onun kalbinde, onun kalbinde bütün bunları gören bir göz açılır diyor müellifimiz. Evet, şimdi tabii ki halkımız arasında bu konu kalp gözünün açılması olarak, kalp gözünün açılması olarak bilinmektedir. Evet, hani bazı insanlar için derler işte bunun kalp gözü açık, bununki değil. Tabii onların kalp gözü açık insanlar onlar filan diye. Ve bunu sanki, hani bunu sanki böyle çok e, üstün, çok büyük e, insanların sahip olacağı bir meziyetmiş gibi algılar ve öyle anlatırlar. Oysa ki, oysa ki kalp gözünün açılması her mümin için olmazsa olmaz bir hakikattir. İşte bunun adı basirettir diyor müellifimiz. Evet, çünkü o kalp gözünü açan şey imanın nurudur. Bunun öncesinde o kişinin gaflet hali, küfür boyutunda bir gaflet hali içerisinde olduğundan ve gerçeklerden habersiz ve onlara karşı ilgisiz ve duyarsız olduğundan dolayı kalbi kördü. Kalbi kördü. Ve bunun tehlikesinin farkına varmaya başladı. Bu durumun kime kulluğa götürdüğünü ve sonunun nasıl bir yere götürdüğünü, imansız Allah muhafaza göçmeye götürdüğünü anladıktan sonra kalp korkuyla sarsıldı. Kalp, ben ne yapıyorum? Ben bu dinin neresindeyim? Ben bu işin neresindeyim? Ben nasıl bir aldanış içerisindeyim diyerek bir gafletten uyanış başladı. Sonrasında ise Rabbine yönelmekle beraber, bakın dedik ya, maksada yönelmektir basiret. Rabbine yönelmekle, ahiretteki gideceği duruma yönelmekle beraber artık o kalp yavaş yavaş uyanmaya, ayılmaya ve başladı ki işte buna kalp gözünün açılması diyoruz. Dolayısıyla bu kalp gözü kör olan kimseler küfür boyutunda bir gaflet içerisindeler ve onların iman iddiaları ise maalesef sadece dilde kalmış kuru kör bir taklitten öteye gitmeyen bir iman tarzıdır. Bu durumdan korunmak ve sakınmak lazımdır. Evet, demek ki onun kalbinde bütün bunları gören bir göz açılır dedi müellifimiz. Demek ki Allah Celle Celaluhu'nun dostları ve düşmanları için hazırladığı gerek cennet ve cehennem, gerek vaatleri ve vaitleri, Allah'ın dünya hayatına yönelik de müminlere vaatlerini de, münkirlere tehditlerini de, yine onun dışında onun dışında ahiret ahvalinde de insanların kabirlerinden nasıl çıktıklarından tutun da meleklerin nasıl inmeye başladığını, sayfelerin uçuştuğunu, terazilerin kurulduğunu, sırat köprüsünden geçenlerle düşenlerin olduğunu, katmer katmer ateşin nice insanları yuttuğunu, artık bu kul, bu kul diyor, bu anlatılan gerçekleri, daha öncesinden kulağına gelen bu hakikatlerini anlayacak bir idraka ulaşır ki onun kalbinde bütün bunları gören bir göz açılır ki işte bu hale basiret hali, düşünce uyanışı, idrak hali demiş oluyoruz.
Ve diyor onun kalbinde açılan bu pencere ona diyor ahireti ve ahiretin devamlılığını, dünyayı ve dünyanın süratle gelip geçici bir yer, bir aldanış olduğunu gösterir. İşte benim güzel kardeşlerim, ümmet olarak bizim bu düşünce uyanışımız gerçekleşmediği, kalp gözümüz açılmadığı için bizler bunları duyuyor ama yüreklerimizde hissedemiyoruz. Bizlere bunlar derslerde, sohbetlerde, nasihatlarda, vaazlarda, kürsülerde bize bunlar anlatılıyor. Bunlar kulağımıza geliyor ama onun için bunlara ilgi, bunlara sevgi, bunlara bağlılık onun için gösteremiyoruz. İşte o kalpte gaflet öyle bir kalıplaşmış ki onun içinden çıkamadığımız, o sarhoşluktan uyanamadığımız için bu gerçeklerin farkına, idrakına onun için varamıyoruz. Evet, halbuki bu idrak, bu idrak gerçek bir imanın kalbe girdiğinin temsilcisidir. Bu idraktan yoksun olmak ise imanın lafta kaldığının o kimse için bir göstergesidir. Bununla alakalı şu ayet-i kerimenin tefsirine müracaat edilebilir. Bismillah. Rabbimiz şöyle buyurdu. Efemen şerahallahu sadrahu lil İslami fehu ala nurihim min rabbihi feveylul lil kasiyati li kulubihim min zikrillah ulaike lefî dalalin mubin. Yanılmıyorsam Zümer suresinin yirmi ikinci ayet-i kerimesi. Efemen şerahallahu sadrahu lil İslam. Allah kimin göğsünü, kimin gönül gözünü İslam'a açmışsa fehu ala nurihim min rabbihi. O Rabbinden gelen bir nurun üzerinde değil midir? Feveylul lil kasiyati li kulubihim min zikrillah. Allah'ı anma, Allah'a yönelme, Allah'a kulluk yapma konusunda kalpleri kas katı kesilmiş, taşlaşmış olanlara yazıklar olsun. İşte onlar apaçık bir sapıklığın içerisindedir diyor Rabbimiz. Evet bakın Rabbimiz işte onlar kalpleri kas katı taş kesilmiş. Kalp gözleri açılmamış.
olanlar apaçık bir sapıklığın içerisindedir derken maalesef yine bu durumun içerisinde olan gerçekleri görme ve idrak etmeye başlamamış ve onlardan çok uzan, uzak olan, tamamen ilgisiz, sevgisiz kalmış olan o kimseler apaçık bir sapıklığın içerisindedirler dedi Rabbimiz. Fakat onlar kendilerini yine de cennete gidecekleri hayaliyle avutmaya devam etmektedirler. Evet, demek ki kalp gözünün açılması ve düşünce uyanışının gerçekleşmesine basiret dediğimiz gibi, basiret dediğimiz gibi bundan mahrum olmaya, bundan mahrum olmaya ve gaflet içerisinde yüzüp kör bir kalbe sahip olmayı ise maazallah, maazallah körlük hali demiş oluyoruz. Demiş oluyoruz. Evet, bakın basiret zaten şöyle tarif edilmiş. Bizlere şöyle anlatılmış. Lügatta basiret, görme, idrak etme, bir şeyin iç yüzüne vakıf olmak demektir. Bakın, görmeye, idrak etmeye, bir şeyin iç yüzüne vakıf olmaya basiret denilmiştir. Evet, peki neyi görmek, neyi idrak etmek, neyin iç yüzüne vakıf olmak burada kastedilen? Hiç şüphesiz gerçeğin, hakkın, Allah Celle Celaluhu'nun, Cenab-ı Hakk'ın ona yapılması gereken kulluğun gerekliliğini idrak etme ve ona iman ve teslimiyetin iç yüzüne vakıf olma ve içinde bulunduğu tehlikeli hali ve yapması gereken gerçekleri görmeye işte basiret demiş oluyoruz. Basiret demiş oluyoruz. Evet. Ve bunun dışındaki insanlar gerçekten kalp gözleri kör olan kimseler iken işte bu düşünce uyanışını gerçekleşen, gerçekleştiren kimseler ise kalp gözleri açılmış olan kimselerdir. Az önce okumuş olduğumuz ayet-i kerimeye geriye döndüğümüzde Zümer suresi yirmi iki dedik yanılmıyorsam. Allah kimin göğsünü İslam'a açmışsa o Rabbinden gelen bir nur üzerinde değil midir? Rablerini anma, Rablerine kulluk yapma konusunda kalpleri kas katı kesilmiş olanlara yazıklar olsun. İşte onlar apaçık bir sapıklığın içerisindedir. İşte bu ayeti kerimenin indiğinde bu ayeti kerimeyi sahabe-i kiram efendilerimiz Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a soruyorlar. Diyorlar, ey Allah'ın Resulü, kalp gözü diyor, kalp İslam'a nasıl açılır? Bakın ne muazzam bir soru soruyorlar, öyle değil mi? Diyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, o bir nurdur diyor. O Allah'tan kulun kalbine akan. Evet, bir nurdur. Yani Allah'tan aracılara, aracılardan insana akan bir nur değil bakın. Allah'tan kulun kalbine akıtılan bir nurdur. Ve o nur o kalbe girdiği zaman o kalbi genişletir ve ferahlatır diyor. Bunun üzerine sahabe-i kiram efendilerimiz şu soruyu soruyor. Diyorlar ki, ey Allah'ın Resulü, peki diyor bunun bir alameti var mıdır? Bunun bir alameti var mıdır? Bakın neyin peşinde koşuyor? Neyi sormaya çalışıyor? Acaba benim kalp gözüm açılmış mı? Acaba iman gerçekten benim kalbime inmiş, sinmiş mi? Acaba hafizan Allah benim kalbim taş mı kesilmiş? Bu dertle, bu dertle gönül gözünün açılıp açılmadığının, gerçeklerin idrakına varan bir kimse olup olmadığının, gerçek iman sahibi olup olmadığının kontrolünü yapmaya çalışıyor. Diyor ki Allah Resulü bunun bir alameti var mı? Diyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam var. Onun alameti şudur ki o nur o kalbe girdiği zaman o kul dünya hayatına bağlılıktan kurtulur, kurtulur. Geçici olandan yüz çevirme, ebedi olana yönelme ve ölüm için hazırlık yapmaktadır onun alameti diyor Efendimiz. Onun alameti geçici olandan yüz çevirme, ebedi olana yönelme ve ölüm için hazırlık yapma. İşte onun alameti budur dedi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Şimdi tabii ki geçici olandan yüz çevirme, yani dünya, bu uyanışın gerçekleşmediği insanların tek bir dünyası var benim güzel kardeşlerim. Öteki dünya sadece lafta. Değil mi? Sadece lafta. Tek bir dünyası var. Ve ona bağlılar. Onu tapınırcasına seviyor ve bütün hamiyetlerini, bütün gayretlerini, bütün mücadelelerini ona sergiliyorlar. İşte geçici olandan uzaklaşma dedi.
Ebedi olana yönelme, yani gerçek hayatın, ebedi hayatın farkına varma ve tabii ki ölüm için hazırlık yapma. İşte kimde bu değişiklik meydana gelmişse Allah imanın nurunu o kulun kalbine akıtmış demektir. O kulun gönül gözünü açmış, basiret mertebesine o kul ulaşmış, düşünce uyanışı gerçekleşmiş, dünyaya, nefse, şehvetlere, şeytanlara, tağutlara kul olmaktan kurtulmuş da Allah'a kul olma bilincine, la ilahe illallah bilincine ulaşmış demektir. Ulaşmış demektir. Kim de geçici olana, geçici olandan uzaklaşma demişti ya, geçici olana sarılma, ebedi olana yönelme demişti ya Efendimiz, ebedi olandan yüz çevirme, ölüm için hazırlık yapma demişti ya, ölümü unutma hali varsa işte onun kalp gözü kördür. İşte o küfür boyutunda hafizin Allah bir gaflet tehlikesi içerisinde olmasından korkulur. Lafta imanının kalma tehlikesi, bir münafıklık hali tehlikesi içerisindedir hafizan Allah. Evet ve Rabbimiz ne dedi? فَوَيْلٌ لِلْقَاسِيَاتِ لِقُلُوبِهِمْ مِنْ ذِكْرِ اللّٰهِ. Allah'ı anma ve ona kulluk yapma konusunda kalpleri kas katı kesilmiş olanlara yazıklar olsun. اُولَٰئِكَ لَف۪ي ضَلَالٍ مُب۪ينَ. İşte bu, bunlar apaçık bir sapıklığın içerisindedirler. Evet, bakın artık onlar, Allah Azze ve Celle onlar için diyor ki kas katı kesilmiş kalpleri. Yani onlara ben yürek verdim ama onlar yürek değil de göğüslerinde kayalar taşıyorlar diyor. Halbuki o yürek Allah'ın sevgisiyle, Allah'ın bilgisiyle, Allah'ın korkusuyla dolması gerekirken onlardan mahrum olduğunda kas katı kaya gibi oluyor. Aynı şöyle bir misal verebiliriz. Hani susuz kalmış bir toprak değil mi? Susuz kalmış bir toprak öyle katılaşıyor, öyle katılaşıyor adeta kaya gibi yani. Onu alıp birinin başına vursanız sanki kafasına kayayla kırmışsınız gibi olur. Ama su indiğinde nasıl yumuşuyorsa işte kalp de öyledir. Nur girdiğinde o kalbe öyle yumuşar. Onun üzerinde güzel çiçekler, o toprağın üzerinde güzel meyveler, güzel sebzeler, güzel çiçekler çıktığı gibi o kalbin içerisinden güzellikler, salih ameller, sevgiler ve korkular fışkırırken, fışkırırken o yağmur suyundan uzak kalan Toprak gibi nursuz kalan kalplerde kas katı kesilirler. Üzerinde ot dahi bitmez. Bir çöl haline gelirler. Rabbim bu duruma düşmekten bizleri muhafaza eylesin. Muhafaza eylesin. Bu uyanışı, düşünce uyanışını gerçekleştirmeyi bizlere nasip eylesin. Ve bu düşünce uyanışının nasıl gerçekleştiği, neler bunun yolu ve yöntemlerinin neler olduğu, derecelerinin neler olduğunu da inşallah bir sonraki dersimizde ifade etmeye çalışacağız. Rabbimiz dinlediklerimizi anlamayı, anladıklarımızın farkına vararak ona göre davranmayı bizlere nasip eylesin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.